Hop, çok güzel, çok güzel.
Aferin.
Çok iyi.
Sabahın 5.45'i. Uykumuzu aldık. Sabah yürüyüşüne çıkıyoruz. Osman Hoca uyumakta. Osman Hoca böyle erken saatte kalkıp yürümez. Ama bu saatte yürümek çok güzel. Olabilir yani. Devam ediyoruz. <laughs> Çok günaydın, günaydın.
Günaydınlar.
Çok mu kapandın? Çok mu soğuk? Soğuk mu geliyor?
Çok soğuk değil aslında da.
Hı.
Yine tedbirli olmak.
Bence de soğuk değil ama. Bu şurada geçtiğimiz yerde bir rota vardı ama hiç Pearl Jam diye bir rota. Hiç kullanılmıyor. Su çıkıyor oradan su.
Yukarıda su var mı?
Muhtemelen var. Gideceğimiz yerde var. Bazen akmıyor. Kuruyor.
Allah Allah.
Evet, çeşme var orada.
Gerçi bu mevsimde akar.
İnekler oradan su içiyor. Yalak dediğimiz bir yer var orada.
Eskiden ağaç kabuğundan yapıyorlardı. Bizde de var.
Bu betondan. Beton dökmüşler de. Yine de aksa iyi olur yani. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Değil mi?
Aynen.
Ama bunlarla nasıl olacak? Islanır bunlar. Nibar. Burada da nibar yapalım. <laughs> Hani ılık ya, soğuk gibi. <laughs>
Ilık ya bu. Normalde elini suda çok tutamazsın.
O kışın ama.
Olur mu? Bizim yaylalardaki sular genellikle şeydir, keskin.
İçtin mi?
Evet. Lezzetli.
Hiç ayran içtin mi? Evet, içtim. <laughs> Uy.
Ayrımcı şeylere girmemek lazım. Bir tane yaşadığım şehirde Tunceli'de bir çocukla tanıştım ben. Dönerci. Hani şeylerle yani farklı kim şeylere sahip olabilir ama konuştuğum zaman çocuk sorulduğu zaman ben Türk'üm diyordu. Hiç iki diğer kimliklerini şey katmıyor. Gerek yok. Yani biz zaten diyordu ha tamam yani bu çocukla ben muhabbet edebilirim. Yanımda PKK'lılar veya Kürt arkadaş değişik şeyleri var. Onlarla tamam.
Şişe şişe o hale geliyor abi. Yani ben çok
Sonra ne oldu biliyor musun? Bir yerlere toplandılar.
Evet.
Bu sadece şey, bez parçası oldu.
Ama
Şöyle yapınca içine giriyor.
ha, anladım. Öyle olur.
O ayrı.
Telle şeyle.
Takılma olayı ayrı ama.
Harika. İlk günümüz hafif tırmanışlarla geçti. Şu anda akşam oldu. Yemek hazırlıkları var. Ama atmosfer harika. Evet, şöyle bir nelerimiz var bir bakalım. Çadırlar kuruldu. Malzemeler asıldı. İkiz kuleler. <laughs> Evet. Hummalı bir çalışma görüyorum orada. Sanırım akşam yemeği hazırlığı yapılıyor. Evet. Akşam üzeri kaya bütün güzelliğiyle karşımızda. Harika. İşte bilindik tanıdık rotalar kucağımızda. Evet. Karnımız acıktı. Şöyle yemek mahalline doğru yol alayım.
Su alır mıyız bununla? Aşağıdan su alır mıyız bununla?
Onlar mı?
Yani alalım bence.
Olabilirdi belki.
Yarına da su lazım. Onu da alırız su.
Ne yaptınız? Akşam yemeğinde ne var? Makarna mı?
Makarna, ton balıklı, tereyağlı, peynirli,
Aynı zamanda peynirli. Ton balıklı ya da peynirli.
evet.
Oh, süper. Bu aralar ton balığı yiyemiyorum ben.
Domates, biber, masamız zengin.
Evet. Kankülop sanki yorgun ve acıkmış gibi gözüküyor ya.
Açım.
Birazdan karnını doyurunca kendine gelirsin.
Bugünkü misafirlerim
Evet.
Evet.
yan konaktan benim konağıma geldiler.
Sizin triplex
Evet yani yemekten ziyade sanki kahvaltı masası gibi.
bir yıldız yıldızlı oteliniz burası galiba.
<laughs>
Aynen.
Neyse yine de güzel görünüyor. <laughs> Çayla mayla uğraşmıyoruz. Direkt yemeğe dalıyoruz. Bugünlük bu kadar. Evet.
Limon almıştık, sıkabiliriz buraya.
Sık kankülöp sık. <laughs> Ne bulursan sık. <laughs> Kafana sıkma ama.
Ay.
Bir çadırımız da burada var. Sezai'nin çadırı. Güzel. Tünel çadır.
Nerede limon?
Gördüm aslında ya limonları.
Onları da mı bırak?
Vay.